MasterChef'te ceketi giyen ikinci isim bakın kim oldu? Türkiye'nin en ünlü şeflerinden olan Osman Sezener geldi. Yaşanan büyük kavga. Bakın ceketi hangi yarışmacı giydi? Çağatay'ın saçları nasıl kestirildi? Peki Çağatay böyle bir şey neden yaptı? Ceketi giyemeden elenen 4 isim kimler olacak? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence ceketi giyen diğer isimler kimler olacak? Ve bu hafta kimler elenecek? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te neredeyse tüm yarışmacıların hayali ceketi giymektir. Ve bunun için gerçekten ne kadar uğraştıklarını dünkü oyunda gördük. Çağatay yukarıya çıkabilmek için çok büyük bir çaba sarf etti. Ve gerçekten ilk ceketi Çağatay'ın giymesine de herkes memnun oldu. Çünkü bu sezon aşçılığıyla öne çıkmış bir isim. Tamam, adı bazı olaylara da karıştı. Seven sevmeyen vardır lakin bence bu sezon en istikrarlı tabakları yapan ve en çok çalışan isimlerin başında geliyor. Bu yüzden de Çağatay'ı hiç sevmeyen isimler bile artık son zamanlarda Çağatay'ı desteklemeye başladılar. Çünkü gerçekten aşçılığıyla öne çıkan bir isim. Mesela dünkü oyunda şeflere, daha doğrusu gelen konuk şefe sorulan sorular bile bu sezon ne kadar yarışmacıların gerçekten aşçılık olarak düşük olduğunu bizlere kanıtlamış oldu. Mesela önceki sezonlardan bazı isimler bu sezona gelseydi kesinlikle şampiyonlardı derdim. Ya da mesela Gizem'dir, Sümeyye'dir. Bunlar geçtiğimiz sezonlarda gelselerdi, katılsalar değer ilk haftalarda elenecek isimler olabilecekken şimdi neredeyse hepsini şampiyonluk oyunlarında görüyoruz. Ve son 8'e 7'ye kalmış durumdalar. Bu yüzden MasterChef'in bu sezonu gerçekten yarışmacı olarak oldukça düşük. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te ceketi giyen ikinci isim Sezer oldu. Arkadaşım sence Sezer ceket giymeyi hak etti mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi.